Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> kargo açacağız. Açtım hatta, videoda bir problem <laughs> yaşanınca tekrardan başlatmak zorunda kaldım. Evet, devam edelim. Şurada iki bin on dört Top Master Lionel Messi. Güzel bir kart. Şöyle arkasını göstereyim. Evet, onu şöyle ortaya koyalım. Ve ikinci kartımız <clears throat> FIFA üç yüz altmış beş iki bin on beş iki bin on altıdan Lionel Messi Limited Edition. Bu güzel bir kart, bende yoktu. Ve üçüncü kartımız Euro iki bin on altıdan Portekiz'den Cristiano Ronaldo. Şöyle biraz daha netlerse güzel olacak. Evet. Ronaldo'yu da şöyle koyalım. Ve diğer kartımız bir Limited Edition Dünya Kupası iki bin on dörtten İspanya'dan Iker Casillas. Şöyle de arkasını göstereyim. Evet. Bir orta saha kartımız yine Limited Edition Hollanda'dan Wesley Sneijder. Güzel bir kart. Şöyle arkasını göstereyim. Evet, Sneijder'i de şöyle koyalım. <clears throat> Ve iki bin on dörtten bir Top Master daha. İngiltere'den Wayne Rooney. Güzel bir Top Master kendisi. Ve diğer kartımız Euro iki bin on altıdan Expert Cristiano Ronaldo. <clears throat> Bu da gayet güzel bir kart. Bunu da şöyle koyalım. Biraz parlak oldu sanki, şöyle koyalım daha iyi. Ve bir diğer kartımız şöyle Euro iki bin on altı Fransa beş numaralı kart. Gayet güzel bir kart. Ve buradaki son kartımız bir kaleci iki bin on iki iki bin on üç Şampiyonlar Ligi'nden Top Master Petr Cech Chelsea'den. Gayet değerli bir kart kendisi. Şöyle koyalım. Ve hemen diğer paketimizi de açalım şöyle. Evet, güzel paketlemiş. Arkadaşa teşekkür ediyorum.
Evet. Kartlarımızı açtık ve üç adet X X L kart. Yani bayağı bir <laughs> boyutu büyük bunların. Diğer eski X X L'ler daha büyük oluyordu zaten. Evet. Arjantin'den Lionel Messi X X L. Şöyle kameraya alayım, göstereyim hatta. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle Messi'yi koyalım. Ve Brezilya'dan Neymar X X L. Şöyle arkası da şöyle. Normal bir limit'e göre şöyle göstereyim yani boyunu. Bayağı bir büyük. Evet, Neymar'ı da şöyle koyalım. Ve diğer son X X L'imiz Cristiano Ronaldo Portekiz'den. Çok güzel bir X X L. Şöyle arkasını göstereyim. Evet, bunu da koyalım. Hemen videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Kamera ayarlayacağım. Evet, geldim arkadaşlar. Son paketimizi de açalım, kargomuzu. Evet, iki tane teammate'imiz çıkıyor buradan. Bayard ve Mauraş. Euro iki bin on altıdan iki teammate ve evet <laughs> tekrardan güzel bir kartla beraberiz. Şöyle bayağı nadir bulunacak bir kart bu. Maskot iki bin on dört Brezilya'nın.
Dünya Kupası iki bin on dördün maskotu. Arkası da böyle. Gerçekten değerli ve güzel bir kart. Evet, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.